Güran'ın aracından alınan D N A örneklerinin, Narin'in kıyafetlerindeki D N A örnekleriyle eşleştiği belirtildi. Amca Salim Güran'ın telefonunun Narin'in kaybolması sonrası bir saat boyunca kapalı olduğu, Narin'in son görüldüğü andan on beş dakika sonra köyden ayrıldığı ve cep telefonundaki tüm mesaj ve aramaları, yüklediği bir uygulama aracılığıyla sildiği iddiaları da ortaya atıldı. Salim Güran, geçen pazartesi günü öğle saatlerinde savcılıktaki işlemlerinin ardından tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Salim Güran, aynı gün akşam saatlerinde, Narin'in kayboluşunun on üçüncü gününde tutuklandı. Salim Güran'ın, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve kasten öldürmeden tutuklandığı öğrenildi. Narin Güran'ı arama çalışmaları, jandarma tarafından oluşturulan Diyarbakır'daki özel ekiple, Ankara'dan gelen özel ekip, koordineli bir şekilde çalışmasını sürdürdü. Ekip, mahallenin içinde ve çevresinde çalışmalarını sürdürüyor.